Merhaba, iyi günler. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun, mutlu olsun. Şehitlerimizi saygı ve hürmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin, ışıklar içinde yatsınlar. Onlar olmasaydı biz bu özgür ve bağımsız topraklarda olamazdık. Varlığımızı, her şeyimizi onlara borçluyuz. Bu bir şahin kanadı. Nenem bununla böyle ocaktaki külleri temizlerdi, közleri. Sabah kalktığı zaman ondan sonra da akşamdan külün içine koyduğu közü bulurdu. Onu üflerdi ve genellikle çorba yapardı. Tarhana çorbası. Çay bu kadar yaygın değildi. Biz tarhana çorbası içerek büyüdük. Sonra da içine bazen börülce atılırdı. Akşamdan kalan yemekler de olsa bazen konulurdu. Kuru ekmek mutlaka içinde bulunurdu. Hatta kuru ekmeğin üstüne dökerlerdi. Turşusu, acı biberi meşhurdu. Şimdi bu dağlarda şahinler kendilerini nasıl öldürürler? Evet. Dağlarda şahinler kendilerini nasıl öldürürler? Nasıl öldürürler? Şu şekilde öldürürler. Şimdi çilek var ya, çilek. Çilek çalısı. Köylüler bu çilek çalısını diyelim ki keserler. Kışlık odun. Kestin mi? Kestiğin zaman böyle kalır. Şurayı yazalım. Çilek. Çilek. Çalısı diyelim. Bir de odunu diyelim. Odunu. Çünkü odun için yaparsın bunu. Çileğin de meyvesi okulların önünde genellikle satılıyor yani. Dağda da buldun mu dağcılar bilirler. Köylüler, yörükler, çobanlar çilek yenir. Şimdi bu böyle tarayla kestiğin zaman burası bunun odunun ustura gibi olur böyle. Böyle 5-10 tane uzun. Ertesi sene bu çilek filizlendiği için kazıklar içeride kalır. Çilek coşar ve gider. Kesildiği için daha güzel büyür. Bunu keklik bilir. Keklik. Şahin kekliği sıkıştırdığı zaman keklik kendisini gelir böyle yukarıdan aşağı veya yatay çileğin içine atar. Şahin de kekliğin peşinde dalar ve bu kazıklar Şahin'e geçer ve Şahin ölür.
İşte bu vatan böyle uyanık insanlarla yükselir. Kapitalist, emperyalist sistem her zaman bizi geçmişte, şimdiki zamanda ve gelecek zamanda daima bir av olarak görür. Biz de bir kekliğin ürettiği gibi çözüm üreteceğiz ve başarılı olacağız. Bayramınız kutlu olsun, mutlu olsun, güzellikler içinde olsun. Bu bayramları atalarımızdan bize emanet, bizden çocuklarımıza geçecek, torunlarımıza geçecek. Tadını çıkarın, güzellikler içerisinde huzurlu bayramlarımızı kutlayalım. Sonsuza kadar bu ulus bu hak ettiği, kazandığı zaferlerin bayramlarını kutlayacaktır. Hürmetlerimle. İyi günler, saygılar, sevgiler. Sağ olun.